Sealed in.
Make your way to the top of the carrier. You should be able to procure a boat from the upper deck. While you're in the carrier, see if you can spot any sign of Val. We need to know where they're taking her.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz Far Cry'a. Bir önceki bölüm mikrofonda sorun olmuş. Bunu açıklamada belirttim ama sözlü olarak da belirtmem lazım. Kusura bakmayın. Kulaklığın mikrofonu bazen sıkıntı çıkarıyor. Ara ara kontrol etmem lazım onu kaydı. Farklı bir ekran görürseniz yani haberiniz olsun. Mikrofonun kapanma sesini duyarsam arada oyunu alta alıp kontrol etmem lazım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben hamdolsun iyiyim.
Crow's got. You see that?
Team Alpha, report to the refueling station.
Get the hell!
Repeat, Team Alpha, please report to the refueling station immediately.
Hızlıca bir giriş yaptık.
All personnel, we are on high alert level. Immediately report any activities to superior officer.
Did you hear?
Dediğim gibi böyle ara ara kontrol edeceğim. Hatta şu an bile kontrol edeyim. Şöyle bir dursun. Evet. Sesimi alıyor şu an. Yeni bir silahımız daha oldu. Şöyle yerlerini değiştirelim. Evet. Onda mermisini aldık. Devam edelim hızlıca.
All personnel, aware that an intruder has been sighted in the area.
Evet, güzel sev aldı burada.
Bloody hell!
And is wearing a red Hawaiian shirt.
İlk başta kafasına sıkarken niye ölmüyor acaba? Çok merak ediyorum.
Armed and dangerous. If you see him, attack on sight.
Cidden merak ediyorum yani.
Delta Team, East Tank Refueling Station, please.
Hey!
Havadayken nasıl ölmedin sen ya? Üzerine 30 tane mermi mi atayım? Ne yapayım ben anlamadım ki. <laughs>
Listen up, Jack. I'm doing my best to track both you and the hostiles, but all the metal is interfering with your signal.
Please
You're mine
You need to monitor on your own right now.
3.
You want more of this?
Beta,
I got more of this!
Deck
Neredesin ya?
What happened here?
Aziz Allah, bir yandan ezan da okunuyor.
All personnel, this is a reminder. Report all suspicious activity to your commanding officer. We have incoming aircraft. Team Delta, please report to the flight deck.
Buradan inelim.
Attention. This is a hygiene announcement. All personnel are to be careful of inbound damaged vehicles. Must prepare to receive and period of time. All engineers and technicians, check all connections and generators.
Niye hala orada takılıyor? Ben anlamıyorum ki.
All power couplings must be checked.
Saçma sapan nereye takılıyor da ses çıkarıyorsun? Niye takılıyorsun böyle ya? Bak. Cidden mi ya? Arkadaşlar bunun için kusura bakmayın yani 2004 yılı yani oyunu.
Any sign of Val?
No, not unless she was cleverly disguised as a mercenary intent on killing me.
Böyle bug'lar, hatalar olması normal. Neyse hızlıca oradan geçtik zaten. Dün videoda da belirtemedim. Ben bu oyunu daha önce çok oynadım. Hatta şunu da belirteyim. Şu adamı bir indirelim de. 2004 yılına ait olmasına rağmen yani oyunun grafikleri gerçekten görüyorsunuz. Şahane atmosfer. Atmosferden ziyade yani dokular, yapılar yani çok güzel. 2004 yılına ait olmasına rağmen. Full ayarda oynuyorum tabii ki. Bu arada sistemden de bahsedeyim, güncellediğim sistemden. Bu arada kontrol edeyim sesim kayıt oluyor mu? Evet, sesim kayıt oluyormuş. 6 GB 1660 Super GTX ekran kartı var. i7 4. nesil işlemci. Yine 16 GB RAM var. Full HD ayarda 1920-1080 Full HD ayarda görüntü. Daha iyi, sizlere daha iyi kalite sunuyorum bu sayede. Daha önce yani Rainbow'u izlerken fark etmişsinizdir, hatırlarsınız. Oyunda kasmalar oluyordu. Yani görüntüde kasma oluyordu. Bu ekran kartının yetersizliğinden de.
İşlemci falan derken bu nereden ateş ettiler lan? Yukarıdan mı ateş etti? Şurada da adam var. Oradan ateş etti. Şurada da adam vardı. Onu da hallettik. Oradaki mermiyi almaya gideyim dedim ama almayacağım. Gerek yok. Bu arada arkadaşlar affınıza sığınarak kapı çaldı. Böyle olması hiç hoşuma gitmiyor ama kusura bakmayın. Hemen düzeltiyorum. Hemen bu hatamı düzeltiyorum. Kusura bakmayın, bir anlık kapı çaldı. <clears throat> Hem bir yandan da iyi oldu zaten. Bu ikinci bölüm biraz kısa sürüyor zaten. Hemen geliyorum. Affınıza sığınarak kusura bak. <clears throat> Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen kaldığımız yerden hızlıca devam edelim. Görüntüyü de sorabilirsiniz. Kamera artık yok. Yeterli arka planım yok. O yüzden artık görüntü kaydımı koymayacağım. Sadece oyunun görüntüsü yeter.
We're under full attack here.
What's that sound?
I think he's looking for the girl.
Well, he ain't gonna find her. We're taking her to the bunker. Crow out!
No sign of Val herself, but I found her camera. There's also a file here on some joker named Krieger.
This archipelago is the ideal location for my research. These islands are isolated from international shipping lanes, so I am free to do my work without interference from the outside world. This work will take time, but a measure of the future of mankind depends on the success of my research here. I will not fail my destiny.
Doyle, they're taking Val to somewhere called the Bunker. Where's that?
I know where that is, but it's heavily guarded. Get a boat and I'll meet you.
I'm on my way.
Şöyle fazla spoiler vermeden ufak bir özet geçeyim. Bu daha deminki şu videodaki adam Krieger, bu askerlerin patronu, sahibi ve bir serum tasarlamış. Bu serumla daha güçlü askerler yapmaya çalışıyor ama tabii ki <clears throat> başarısız oluyor. <clears throat> Gene bir mikrofonun sesi bir kapanıp açıldı. Mikrofon bir kapanıp açıldı. Tabii bu serumda başarısız oluyor ve
Did you hear that?
başarısızlığın nedenini daha sonra göreceksiniz.
All personnel, there is an intruder in the area and he may have entered the patrol station.
Hey, who's there?
All units maintain highest alert.
Çok güzel yani. Çok güzel yani. Ben üzerinize bomba atıyorum ve siz ölmüyorsunuz. Çok iyiymiş. Ve bu masada saçma sapan takıldı buraya. Ya Allah aşkına ya. Bomba atıyorum, bu salaklar ölmüyor. Masa falan uçuyor sağa sola. Neyse. Tekrar bir bakayım. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekten kusura bakmayın. Mikrofon harbiden sıkıntılı.
Code Delta alert. All teams, Code Delta.
Abi neden ölmüyorsun? Neden ölmüyorsun? Daha kaç mermiyle öleceğim ben anlamıyorum ki. Ölmüyor ya. Daha kaç mermiyle ölecek çok merak ediyorum ya. Şöyle bir bomba sallayalım.
Pull back! Pull back now, damn it!
Üzerlerine o kadar mermi atıyorum. Bir ölmediler ya. Ay yanlışlıkla orayı patlattım. <laughs> Ya inanamıyorum ya. Mermi nereye denk geldi? <laughs> Mermi nereye denk geldi ya? <laughs>
Get the hell out of here!
Aha, adamın düştüğü yere bak. Adam aşağı düştü. <laughs> Ya. Ya oyunun bir önceki bölümde şundan da bahsetmiştim. Oyunun yani vuruş hissiyatı güzel. Grafik zaten şahane. Ortam şahane. Ortam yani atmosfer güzel. Grafikler güzel, dokular. Ama yapay zekası gerçekten çok kötü yani bu oyunun.
There he is!
Ubisoft yaptığı oyunu Crytek'le beraber ama gerçekten gerçekten garip bir yapay zekası var oyunun. Ya niye ölmüyorsun sen? Şu an oynadığım zorluktan ötürü kolay da ölmüyorlar. Kafalarına da sıkıyorum ama garip yani. Kolay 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 ölmüyorlar. Bir tanesi aşağı düşmüştü galiba. Öldü mü o? Ne oldu? Neyse. Evet.
Get over here!
Nerede lan o? Bir yerden seslendi o ama. O aptal
What's going on over there?
bir yere düştü ama nereye düştü acaba? Bir yerden sesleniyor şu an. Nerede olduğunu da bir bulsam. Aman Allah! Lan! Kaldığım yere bak. Hayır! Ay aşağı düştük. Neyse zaten buraya atlayacaktım. Suya atlayacaktım zaten. Buradan ölmeden inersek aşağı. Ne mutlu bana. Adamın yanına düştüm, inanamıyorum. <laughs> Komik ve saçma şeyler oluyor. Neyse biz bota atlayalım ve gidelim.
Okay, I've got a boat. Now what?
Our only chance is to disrupt the entire communications grid. That's the only way to cause enough confusion for you to escape completely. To do that, we need to get you to Kabatu. Head east to find it, because you're not going to be able to stop and ask for directions.
Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
The mercenaries have
Evet, sesim de kaydolmuş.
disrupt their communications by destroying the satellite dish.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
That will create enough
Görüşürüz arkadaşlar.